Çıkma ihtimali olan sorulardan biri arkadaşlar, x eksi y artı z'nin değeri kaçtır? Verilen iki eşitlik var. X çarpı x artı y eşittir üç yüz yirmi üçü on yedi çarpı on dokuz şeklinde yazabiliriz. on yedi ile on dokuzun çarpımı üç yüz yirmi üçtür arkadaşlar. İki sayının toplamı on yedi ya da on dokuzdan biri, sayılardan biri yani x'lerden biri on yedi ya da on dokuz. X, Y, Z aynı zamanda asal sayılar. X'i arkadaşlar on yedi alırsak x artı y on dokuz olur arkadaşlar. X'i on yedi alırsak x artı y on dokuz olur. X on yedi idi. O zaman y sayımız iki olur arkadaşlar. Y sayısı iki olur. iki ve on yedi aynı zamanda asal sayılar. İkinci eşitliği ele alalım. Z çarpı z eksi y eşittir üç yüz yirmi üç. üç yüz yirmi üçü aynı şekilde arkadaşlar on yedi çarpı on dokuz şeklinde yazabiliriz. Y sayısı iki idi arkadaşlar. Z'yi on dokuz alırsak on dokuz çarpı on dokuz eksi iki olur. on dokuz çarpı on dokuzdan iki çıkarırsak on yedi. on dokuz çarpı on yediyi verdi. O zaman Z sayımız da arkadaşlar on dokuzdur. Benden istenen x eksi y artı z. X'i on yedi bulduk. Eksi y'yi iki, z ise on dokuz arkadaşlar. Eşittir on beş artı on dokuzdan on yediden iki çıktı. on beş artı on dokuzdan otuz dört gelir. İfadesinin değeri otuz dörttür.